Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda saçlarımı kuvars pembesine boyayacağım. Ama önce saçımı üçüncü kez açacağım. Zaten dibim de geldi. Hemen şöyle dibimi de göstereyim. Şu şekilde çok azıcık bir dibim var. Tek seferde burası burayla eşitlenecektir muhtemelen, öyle tahmin ediyorum. Saçımı açmak için kullandığım boya Palette'nin Ultra Yoğun Açıcı diye geçen şöyle bir boyası. Şurada da yazıyor zaten. Bunun aynı dışlısının burası pembe olanı da var. İkisi de aynı boya, ikisini de kullanabilirsiniz. Şimdi saçımı bununla açacağım. Üçüncü kez, daha sonra da saçlarımı boyayacağız. Bakalım rengi nasıl olacak. Şu anda bu şekilde. Boyam da bayağı akmıştı. Diplerimin de ikinci açılma sonucundan akan renk tonu bu şekilde oldu. Dorelikler tekrar çıkmaya başladı. Şimdi hemen saçlarımı açalım. Daha sonra da boyayalım. Saçlarımın tamamını boyadım. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir dip boyası yaptığımı düşünüyorum bu sefer. Üçüncü açılışı diplerimin. İlk iki videonun da linkini eklerim. Şimdiden gördüğünüz gibi çok güzel bir sarı tonla geldi. Daha yeni boyama işlemimi tamamladım ve saçımı topladım. Yaklaşık 1-1,5 saat bekleyeceğim. Ne kadar beklediğimi video sonunda söylerim. Öyle bekleyelim. Şimdiden bile açılma sonucu çok iyi bir şekilde gözüküyor. Saçımızı açtıktan sonra yeni rengimize boyayacağız. Saçlarım daha duşa girmeden çok güzel açıldı. Açılma sonucunu görüyorsunuz. Şimdi duşa gireceğim. Yaklaşık 1,5 saat falan bekledim. Hatta 2 saate doğru yaklaşıyor. O yüzden daha fazla beklememe gerek yok ki sonuçta gözüküyor. Bayağı iyi açıldı sanırım. Hemen duşa gireyim, çıkayım. Sonuca bir de öyle bakalım. Şu anda duştan çıktım. Saçlarımı görüyorsunuz, sapsarı. Islak olduğu için hafif dorelikler de gözüküyor ama kurudukça o dorelikler çok çok azalıyor. Biraz daha sarı tonuna dönüyor. Şu anda saçımın açılma sonucu bu şekilde. Şu aynadan bile göstereyim. Bayağı sarı yani. Çok hafif dorelikler var dediğim gibi. İşte kurusun, bir de gün ışığında bakalım sonuç nasıl olmuş. Bence bu üçüncü açılma sonucu artık hemen hemen her renk için yeterli gibi. Ve burada da tekrar kanıtlamış oluyorum. Saç tekrar tekrar açılabilir. Hem de kutu boyalarla bile açılıyor. Gayet de güzel bir sonuç elde ettik. İnşallah şu Bu renge boyayacağım. Bu renkte cici cici tutar. Bilmiyorum buradaki gibi tutar mı? Tutarsa çok güzel olur. O zaman saçlarımı kurutuyorum ve sonra tekrar karşınıza geliyorum. Evet, işten geldim. Hemen size saçlarımın sonucunu gün ışığında göstermeye çalışayım. Bugün de hava çok kasvetli, yağmurlu. Akşam da gün bitti yani aslında. Çok yetişemedim gün batımına ama yine de hemen hemen anlıyorsunuz zaten saç sonucunu. Bence müthiş açılmış gerçekten. Bayağı sapsarı yani. Bebiş sarısı şu an. Civciv sarısı ya da bilemiyorum. Bayağı sarı yani. Neyse, şimdi hemen boyalarımı alıyorum ve saçlarımı boyamaya başlıyoruz. Hemen boyamı aldım geldim. Şimdi bu renge boyayacağız. Palettenin yeni çıkmış bir rengi. Hep birlikte deneyeceğiz. Kuvars pembesi diye geçiyor. Umarım güzel olur. Umarım kutudaki gibi durur. Pek umudum yok ama saç sonucum da tutması için yeterli açıklıkta olduğunu düşünüyorum. Zaten uçlarıma her türlü tutacaktır diye düşünüyorum. Neyse, şimdi hemen boya tişörtümü giyeyim, boyamı hazırlayayım ve boyamaya geçelim. Şimdi benim saçlarımın ucunda böyle çok kırıklarım vardı. Aslında saçımı en son katlı kesmiştim hatırlıyorsanız. O kırıklarım çok fazla yıprandı falan filan. Azıcık saçlarımın uçlarından keseceğim. O yüzden şöyle bir ortadan ayırayım. Saçlarım dalgalı olduğu için çok birebir kesmek gibi bir derdim olmuyor saçlarımı. Genel haliyle şöyle uçlarından böyle çok gösteremiyorum şu an ama şu ucunun böyle iyice püskül olan kısmını keseceğim sadece. Çok fazla kesmeyeceğim şimdilik. Saçlarım şu an düz olmadığı için ucu çok düz kesili olmayacak. Saçlarımı düzleştirdiğimde ben onu böyle bir ucundan düzeltirim zaten. Yani en azından şimdilik şu çok yıpranmış kısmını almış olayım. Uzaktan göstereyim şu şekilde. Bayağı bir yıpranmış kısım gitti yani.
Bayağı kısaldı ama en azından gerçekten tüm ölü kısım gitmiş oldu. İyi oldu. Şöyle göstermiş olayım. Az öncekine göre bayağı iyi bir sonuç aldım. Şurada elime bir tane daha geldi ama. Neyse, bunları düzleştirdikten sonra zaten daha net görürüz bu elimde kalanları. Dediğim gibi saçım dalgalı olduğu için böyle çok minik, simetrik olmayan kısımlar çok sorun olmuyor. Zaten belli olmayacak yani. O zaman boyayı hazırlayıp şimdi boyama kısmına geçebiliriz. Kutunun içeriğine bakalım hemen. Ben baktım tabii. Size de bakalım. <laughs>
<laughs> Arkadan efekt verelim mi?
Yapma. Babala TV mi bu? Klasik saç bakım maskesi çıkıyor zaten. Onu bir kenara atıyorum. Direkt krem boyası ve tüp oksidanı çıkıyor. Bunu buna karıştırıyorsunuz. Bir de eldiven çıkıyor. Bu kadar. Kutu açılımını da yapmış olduk. Şimdi ben hızlı çekimde devam ediyorum.
Kutunun arkasında.
Bu sanki bunun içine iyi karışmadı gibi geldi. Bir de boyanın kıvamı aşırı koyu geldi bana. Pek normal gelmedi. O yüzden boyayı normal boya kabına sıkmaya karar verdim. Biraz daha görerek boyarsam daha iyi olur gibi. Bu kadar yoğun boya benim saçıma nasıl yetecek yani? Normalde iki kutunun şu anki saç boyuma hayli hayli yetmesi lazım ama bir az geldi benim gözüme, anlamadım yani. Boya çok az. Kaç milim bu ya? Bana mı az geldi anlamadım ki. Gayet az. Neyse, artan şişe de şurada dursun. Yani daha saçıma iki parça boyadım. Oo, tutmaya da başlamış gerçi. Neyse, hızlı bir şekilde ben boyamaya devam edeyim. En iyisi bu boya yetmeyecek gibi geldi bana ama hadi bakalım göreceğiz.
Şimdi saçımın şu kadarcık bir parçası kaldı ve tahmin ettiğim gibi boya yetmedi. Boya çok yoğundu yani, buna bile şükür dedik. Neyse, çok az bir boyam kalmıştı. Sarı kalmasındansa farklı bir renk yapayım dedim. Lavanta rengim vardı evde azıcık. Jeans Color'ın lavanta rengi ekledim. Çok doğaçlama bir karışım var. Şu an burada açık pembem var, koyu pembem var. Hiçbir fikrim yok. Sadece şurası sarı kalmasın diye karıştırdım. Ve şimdi buraya da bunu uygulayacağım. Çok üzgünüm. Neyse, buralarda rengi göreceğiz artık. Şimdi daha fazla beklemeden bunu da uygulayıp beklemeye başlayacağım. Ne yapacağınızı öğreneceğiniz kadar bu videolarda ne yapmamanız gerektiğini de öğreniyorsunuz. O yüzden başarısız olsa da sonuçlar ders çıkarmak lazım. Ki bu boyayı şöyle göstereyim. Arada hiç yemeyen saçlarım da var. Ve boya gerçekten o kadar yoğundu ki saça yedirmek çok zordu. Yani sanki boşu boşuna saçımı boyamışım gibi hissediyorum şu an ve çok yüksek volümlük, 12 volümlükmüş oksidanı. Ben bunu sonradan fark ettim. Bilseydim kendim dışarıdan 9'luk ya da 6'lık oksidan alarak saçlarımı boyardım. Hem daha güzel bir <laughs> saç boyama sonucu olurdu hem de saçlarım bu kadar yıpranmazdı. Gerçekten üzüldüm yani sonuca şu anda. Sırf şu an hani o kadar emek ettik, rengini görelim nasıl bir şey çıkacak ortaya diye saçlarımı yıkayacağım. Çünkü böyle büyük ihtimal alaboz alaboz çirkin çirkin bir renk çıkacak. Muhtemelen yarın ben kendi lavanta rengimle falan böyle ya da başka bir renkle bilmiyorum. Çok uçuk pembe falan böyle komple bir cilamsı saçlarımı bir yıkarım. Çünkü gerçekten arada sarılarım falan kalacak. Normalde boyayı ben saçıma bir de yedirirdim böyle tarakla falan. İmkanı yok. Bu sanki böyle saçımı tebeşirle boyamışım gibi oldu şu an. Saçımı elliyorum falan. Hiç o hani boyanmış his yok yani saçımda. Çok değişik bir boya. Saçımı hatta taramayı da deneyeyim. Bekleyin. Saç farkını görüyorsunuz. Lavantayla kuvars pembesi arasındaki. Saçlarım böyle taranıyor. Bayağı kuru saç gibi şu anda. Ama şuralarım o kadar yıprandı ki böyle hani yandım yanacağım diyor. O yüzden çok fazla beklemeyeceğim.
Duşa gireceğim. Çok fazla da beklemeye gerek yok zaten. Boyama işlemi falan da uzun sürdü. Boyam yetmedi. Tekrar boya hazırladım. Bilmem bir şeyler bir şeyler bir şeyler. <sighs> Ağlamak istiyorum yani. <sighs> Kuvars pembesi dedik. Yine lavanta olduk yani. Lavanta da olamadık. Bambaşka bir şey olduk. Onda kalan boyayla karıştırdım. Saç kremiyle karıştırdım. Suyla karıştırdım. Ay ağlayacağım şu an. Neyse. Duştan sonra görüşürüz. Taş çatlasın 10 dakika daha beklerim. Çünkü şuramdaki öndeki saçlarım artık bayağı incelmiş. Zaten çok yıpranıktı. Uçlarını ben de kesmiştim. Uçlardan yanmaya da başladı yani. Görüyorum. <laughs> Ama görmüyorum. Yok sayıyorum onları. Böyle durumlarda soğuk suyla saçlarınıza çok kibar davranarak yıkayın. Çünkü şu an ben bu saçı taramaya çalışsam ya da sıcak suyla yıkasam elime bayağı böyle gelir. Kurtarılır abi. Saç kibar davranılması gereken bir şey. Ben hatır hutur davranıyorum gerçi ama neyse. Duştan sonra görüşürüz. Alın size kuvars. Şimdi bakıyoruz kuvars pembesi mi diye hemen. Kuvars pembesi mi? Benziyor mu? Aynı renk bu bunlar. Gerçekten şu renk için hiç değmiyormuş. Boyatmayın. Bu boyayı da almayın. Ah bak. Renk şu. Şöyle göstereyim. Şuralarımda görüyorsunuz. Önüme boyam yetmediği için önlerim sarı ama görüyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim yine. Işık da çok vuruyordur ama. Neyse anladınız siz. Şu. Şunun için çektiğim eziyete değmedi. Evet, saçlarımın sonucuyla karşınızdayım. Dün videoyu çektikten sonra daha fazla beklemedim. Çünkü videoda göstermiş miydim hatırlamıyorum. Mesela şuralarımdaki saçlarım artık iyice yıpranmıştı böyle. Hani gerçekten yanıp neredeyse elime gelecekti. Hatta uçlarından yanmaya da başladı demiştim. O yüzden saçlarımı çok bekletmedim. Biliyorsunuz ki tam da saçımın şu kısmına geldim, böyle minicik bir parça boyam bitti. Sonra boyam bitince ben de dedim ki Allah'tan evde uyumlu bir renk varmış. Ona dedim saçıma bir hafif böyle çok seyrek bir karışım yapayım. Çünkü bunun rengini de bilmiyorum. Burası da çok koyu bir pembe olursa saçma olur diye. Sadece onu sürmüştüm. Onu da zaten 2-3 dakika falan bekletmiş oldum. Saçımı beklemeden yıkadığım için. O da anca böyle çok hafif bir yansıma vermiş gerçekten sarı yerlerime. Ama bizim asıl rengimiz kuvars pembesi. Şimdi size onu gösteriyorum. Renk şöyle. Ben çok kendi saçımda göremedim rengi <laughs> maalesef. Çünkü üstüne bu sarılarım geldiği için. Ama şöyle baktığımda bu renk gerçekten güzel de duruyor. Dün çok sinirlerimi bozdu renk ama gerçekten renk tatlı bir renkmiş. Ama şey gibi yani, böyle o kadar uçuk bir pembe ki gerçekten, ki kuvars pembesi böyle. Bir de şey bir pembe böyle.
Mat gibi bir pembe. Yani renk parlak gibi ama nasıl diyeyim böyle bir şey pembe olur ya. Göstereceğim size. Kirli pembe gibi. Renk öyle. O yüzden çok hoşuma gitmedi. Şey gibi yani. Saçımı pembeye boyamışım da akmış gibi. Saçımı pembeye boyayıp aktığında da saçım böyleydi. Neyse yakından da ay rengi göstereyim size ben şimdi. Şöyle. İşte gösteremedim. Neyse ya şuralarda falan belli oluyor, anlıyorsunuz. Böyle çok uçuk bir ton işte yani. Genel haliyle de saçım böyle duruyor. Şöyle. Saç uçlarımı kesip kısaltmıştım biliyorsunuz. O çok hoşuma gitti gerçekten. Güzel bir boya oldu şu an. O yıpranmış yerlerde gitti. Saçımı bir de arkadan göstereyim. Zaten saçımı şöyle eğdiğimde şuradan <laughs> arkası pembe, buradan önü sarı falan. Saçma sapan duruyor. Bir dahaki duşta muhtemelen o dün yaptığım karışımı tekrar yaparım. Kendi lavanta rengim vardı Jeans Color'ın. Onu bu sarı yerlerime sadece sürerim. Yani çok azıcık beklerim. Bu renk değiştirince saçımı yıkarım falan. O renk tonunu bir tık daha yakalamaya çalışırım. Çünkü bura bir yıkamaya tam sapsarı olur. Bunların da akmasına var. Gerçi ne kadar sürede akıyor bilmiyorum ama neyse saçımı arkadan göstereyim ben size. Arkadan da nasıl durduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok yine. Şöyle. Umarım siz rengi sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir ya da hoşunuza gitmiştir bu video. Bu video ile ilgili söylemek istediğim şeyler. Gerçekten saçınızı boyarken yapacağınızı öğreneceğiniz şeyler kadar yapmayacağınızı, neler yapmamanız gerektiğini öğrenmeniz de çok önemli. Benim boyama tecrübelerimden ben size yaptığım yanlışları veya işte ne yaptıysam nasıl olumsuz sonuç aldığımı söylüyorum ki siz de onu yapmayın. Mesela bu rengi boyamak isteyen olursa, <laughs> aşırı sinirimi bozdu akşam. Hızlı çekimde çektiğim için oraları gösteremedim. Boya o kadar yoğun, o kadar yoğundu ki tüpten sıkıp uygulamak bile çok zordu. Sonra ben o tüpü kestim, içini boşalttım falan, bir tane benim boya kabıma boşalttım. Neyse o boya bitince ikinci tüpü hazırladım. İkinci tüpü de önceden hazırlamamıştım ki hani boşuna beklemesin diye. Neyse sonra ikinci tüp boyayı hazırladım. İkinci tüpü hazırlamadım. Hazırlarken böyle tüp boyayı sıkarken boya ortadan bir yerden bir yırtıldı. Sonra ağız kısmından böyle bir sürü boya bir anda çıktı falan, böyle ellerim boya oldu. O boya tüpünün dışı hep boya oldu. Bu sefer biliyorsunuz kayınca o sıkılmıyor böyle. Sinir krizleri içinde o boyayı boşalttım.
Sonra bir de volümü 12 volümmüş. Çok yüksek volümlü bir oksidan gerçekten. Benim kişisel tavsiyem. Ben de bu renge bir daha boyarsam öyle boyarım. Ama ben bu renge bir daha boyamam. 12 volüm yerine benim kişisel tavsiyemdir bu size. Gidin 6 volümlük, 9 volümlük bir oksidan alın. Hatta ölçüsü bunun birebir sanırım. Siz birebirden biraz daha fazla oksidan koyabilirsiniz. Çünkü gerçekten boya. Yani benim şu saçıma normalde 2 tüp boya, tamam hani böyle şey bol bol sürüyorum diyemem ama yetiyordu yani. Bu boyayla ilgili söylemem gereken şeyler: çok yoğun, uygulaması çok zor. Mümkünse şişeye hazırlamayın bence. Bir kaptan fırçayla uygulamak daha kolay olabilir. Yani gerçekten her türlü çok zordu yoğunluk yüzünden. 12 volümlük oksidan saçınızı çok yıpratacağı için düşük volümlü oksidan kullanmanızı öneriyorum. Bir de bence bu rengi boyamaktansa gidin saçınızı cins kalırın bir pembesini boyayın. Alın o pembe boyayı saç kremiyle böyle iyice seyreltin. Güzelce pembe tonuna boyayın. Hem rahat rahat boyayın, hem saçlarınızı amonyakla boşuna yıpratmamış olun. Benim kişisel tavsiyemden biri de budur. Yani iki tüp boya bir de gördüğünüz üzere bu saç boyuna yetmedi. Normalde yetmeliydi bence. Bilmiyorum, ben mi çok şey anlatıyorum ama yok ya, boya baya böyle katıydı zaten. Çok hiç hoşuma gitmedi. Eğer bu rengi denemek istiyorsanız bunlar da size tavsiyemdir. Schwarzkopf'un palettenin en beğenmediğim boyası da bu oldu gerçekten. Çünkü uygulama aşamasında beni çıldırttı. Uygulama aşaması gerçekten çok zordu. En uygulaması zor olan boyalarından biriydi. Üzgünüm, bu boyayı sevmedim. Yani gerçekten şu rengi boyamak için de değmez. Tamam, renk iyi, hoş, tamam. Belki tamamını başarılı yapsam güzel olabilirdi. Bir de ben tam 45 dakika beklememiş olabilirim. Aşağılar kesin beklemiştir. Boyarken biraz yavaş boyadım. Bir sürü boyayla uğraştım falan filan ama yani şuralarım çok 45 dakika beklememiştir. Ama oralarım bile şu arada <laughs> görüyorsunuz fark. Yani burası sarı, burası pembe. Arkadan öne <laughs> geldiğim için. Bir de böyle olacağını bilseydim şuradan saçımı ayırırdım altını. Burayı pembe mor koyu bir şey yapardım. Sadece üstü boyardım, olur biterdi falan filan ama olmadı işte. Ben yaptım, siz yapmayın diye ben size uyarıyorum. Uyarmış olayım. Öyle bir videonun daha sonuna geldik. Paletlerin en sevmediğim boyası da bu oldu gerçekten. Saçlarımı boşuna yıprattığıma o kadar üzülüyorum ki. Yani anlatamam size. Saçımın sarısı gerçi çok güzel duruyor artık. Bu şekilde cila yapabilirim yani. Sanırım. Böyle hafif pembe yansıma diyemeyiz ona. Ne diyorlardı? İyonize, bir şey yansıma yapıyorlar saça. Öyle bir yansıması var şu an sarı saçım ve çok hoş duruyor. Çok da güzel duruyor. Çok sevdim. Bayağı saçımı kesince falan da daha bir bakımlı oldu. Zaten düzleştirince saç daha bakımlı duruyor falan filan. Neyse. Öyle işte. Yine de hoşuma gitti bu renk. Yani ne kadar laf etsem de <laughs> başka bir şey söylemek isterdim ama no küfür.
Yani bu da böyle bir boyaymış. Denemiş olduk ama ben hani çok tavsiye etmiyorum. Gerçekten bu rengi boyamak için bunu almayın. Gidin Jeans Color'ın pembe rengini alın. Sulandırın, boyayın. Ama tam hayalimdeki renk bu işte falan diyorsanız boyayın. Bir videonun daha böylece sonuna gelmiş olduk. Zaten çok konuştum. Aynı şeyleri çok tekrar etmiş de olabilirim. Montajda kırpabilirsem kırparım. Ama hani cidden boya beni çok üzdü ya. Hoşçakalın bebişler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada dediğim gibi 3. saç açmada saçımın açılma sonucu çok harikaydı gerçekten. Hepiniz de gördünüz. Özellikle görmesi gereken kişiler umarım görmüştür videomun altında bunu kuaför açmış diyen kişiler için paletle dibimi kat kat açtım tekrar tekrar ve çok güzel bir sonuç aldım. Bir kez daha mutluyum. Hepsini kamera karşısında yaptım. Ben yaptım. Hoşçakalın.